Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel ve mutlu bir gün diliyorum. Kardeşlerim dizisinin yeni bölümünde Ömer yoldan çıkıyor. Vay anam vay, Ömer'imi kaybettik. Ömer'e geleceğiz gelmesine de öncelikle Asiye ve Doruk'un bakışmaları ve gülüşmelerini görünce sizin de karnınızda kelebekler uçuşuyor mu arkadaşlar? Ben bu sorumu bir sorayım, çok merak ediyorum. Neyse, herkes rahat olsun. Bu bölümde ve sonrasında onları bol bol göreceğiz artık. Detaylara geçmeden önce Kardeşlerim dizisini sevenler videoyu beğenip kanala abone olun, sayımızı görelim. Kardeşleriyle gitgide arasındaki bağı koparıyor. Para için babasının katiliyle dost olan Ömer, Suzan'ın oğlu olduğu ne kadar da belli. Aldığı para gitti. Berk'i çıkarttı. Akif'le dost oldu. Kardeşlerinden ayrıldı. Bizim Ömer'in kafası bu aralar çok karışık. İyi yanından bakmak gerekirse kız arkadaşı Ayşe ile yaşıyor. Artık onları sevgili olarak göreceğiz. Kadir ve Asiye ona karşı cephe alacak ve yakında Kadir Suzan'ın oğlu olduğunu söyleyecek Ömer'e. Bunu duyunca Ömer inanın şaşırmayacak, üstüne sevinecek. Çünkü zengin hayatı istiyor. İlk başta biraz tepki gösterecek ama sonra istemem yan cebime koy hesabı yavaş yavaş hakkım olan mal varlığını istiyorum deyip şirketin başına geçmeyi dahi teklif edecek. O istediği zengin hayata yakın yakın olmasına da zengin olduğunda kardeşlerini, yani ona gerçekten değer veren insanları yanında bulabilir mi? Asiye ve Doruk bildiğiniz üzere sevgili olmak için ilk adımı attılar. Asiye de ona karşı duygularını belli etmeye başladı. Doruk ve Asiye ikilisini daha fazla görmek isteyenler videoyu beğenip yorum yapsınlar. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Sizler için emek verip video yapıyorum arkadaşlar. Bir abone olmayı çok görmeyin. Zaten ücretsiz. Asiye de çok zorlanıyor ama hiçbir şekilde sesini çıkartmıyor. Abisi Kadir'in ne kadar çaba gösterdiğini görüyor. Adam kendini unuttu be. Kardeşlerini düşünmekten bu bölümde henüz Melisa ile sevgili olmayacaklar ama ilk adımı atıyorlar. Susen ve Melisa'nın arası açılacak. Bizim yakışıklı ikisinin de kalbinden vurdu. Susen'e de üzülmüyor değilim. Zaten hayatta yalnız kalmış kız, şimdi bir de üstüne Kadir vakası çıktı. O kızın suçu neydi? Ah Kadir'im ah. İyi çocuk, hoş çocuksun da bazen çok gurur yapıyorsun, kızıyorum sana. Bu kadar gurur adamı çok yorar, benden söylemesi. Biraz sal kardeşim, biraz rahatla. Gerçi seni de anlamak gerekiyor. Kafan çok karışık. Ama biraz sakinleş ve kendini düşün. Melisa'ya odaklan. Mutluluk senin de hakkın ya. Seni her halinle seven bir kız var, değerini bil. Melisa bu bölümde Kadir'i yemeğe çıkaracak ve ona hediye alacak. Kadir'in çok hoşuna gidecek bu davranışı. O da Melisa için bir hediye hazırlayacak ama kendi yaptığı bir şeyi hediye edecek. Suya Suzan'a ne demeli? Baksanıza, kadın bu anı bekliyormuş resmen. Kenan hayatından çıktı, yüzü gülmeye başladı. Kabuğundan çıktı, herkese diş geçiriyor.
Bildiğiniz üzere Ömer Suzan'ın öz oğlu. Ama şu an ikisinin de haberi yok. Suzan bu konuyu fazla düşünmeye başlayacak ve çocuğunu bulmak için yola koyulacak. Aynı zamanda Harika da yardım edecek. Çünkü o da merak ediyor. Üvey kardeşim de olsa kim olduğunu bilmek, öğrenmek istiyorum diyecek. Ve beraber aramaya başlayacaklar. Ömer'in olduğunu öğrenince de ikisi de büyük bir şok yaşayacak. İlk başta kabullenemeyecekler ve onu istemeyecekler. Ama sonra hayatlarına dahil edip tüm imkanlarını paylaşacaklar. Harika Ömer'le uğraştığı için çok pişman olacak. Akif şeytanını biliyorsunuz. En başarılı özelliğin ne diye sorsalar iki yüzlülüğü derim. Bu bölümde Akif'i sıkıntılı göreceğiz. İşler kötüye gitmeye başlayacak. Suzan yüzünden çoğu işi alamayacaklar ve zarar edecekler. Maddi anlamda büyük bir çöküş yapacaklar. Her an şirketi bile satabilir hale gelecek. Sen misin herkesi parayla susturmaya çalışan, satın almaya çalışan, fakir bir halde ve çaresiz görmeyi o kadar çok istiyorum ki bakalım o zaman nasıl idare edip yürüteceksin işleri. Şengül ise Şengül'e olan biteni Akif'in katil olduğunu Kadir'e anlatabilir. Çünkü Akif'ten artık korkmuyor. Ya onu kaz gibi yolacak ya da istediği paraları vermezse Kadir'e anlatmakla tehdit edecek. Şengül işini bilir arkadaşlar. O günü zaten iple çekiyorum. Bu sahneyi birkaç bölüm daha göremeyeceğiz ama. Bence bu dizide en çok mutluluğu hak eden amcaları Orhan. Baksanıza ya o adam neye uğradığını şaşırdı. Abisini kaybettikten sonra çocukları iki de altıya çıktı. Her gün geçim sıkıntısı, her gün ayrı bir dertle uğraşıyor. İşleri nasıl yoluna koyacağım derken bir de hastalık çıktı. Başına ödüm kopuyor ona da bir şey olacak diye. Zaten başında bir Şengül faktörü var. Adamı yaşlandırdı valla. Şengül'le o kadar laf etsem de oyunculuğundan diyecek yok. Hakkını veriyor. Bu bölümde de Akif'ten para koparmaya çalışacak ve amacına ulaşacak. üç beş üç beş derken kendini de zengin edecek gibi görünüyor. Analizimizin sonuna geldik arkadaşlar. Ee, kapatmadan önce abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz de düşüncelerinizi yorum yaparak belirtebilirsiniz. Asiye ve Doruk, Kadir, Kadir ve Melisa hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum yaparak belirtin. Bir sonraki